Bir gün uzak bir diyarda, küçük bir dergahta genç bir adam kapıyı çaldı. Kalbi kırık, zihni dağınıktı. Efendim dedi, ne kadar ibadet etsem de içim daralıyor. Kendimi bir türlü bulamıyorum. Derviş gülümsedi. Söz söylemedi. Sadece duvardaki küçük bir aynayı uzattı. Al dedi. Her sabah bu aynaya bak. Ama yüzünü değil, kalbini görmeye çalış. Videonun sonunda duyacaklarınıza çok şaşıracaksınız. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Dualarımız bereketlensin. Genç adam anlamadı. Aynada kalp görünür mü ki? Diye düşündü. Ama itaat etti. Her sabah aynanın karşısına geçti. İlk gün sadece kendi yüzünü gördü. İkinci gün kendi öfkesini, üçüncü gün kıskançlığını, sonraki günlerde ise kalbinde sakladığı her karanlığı bir bir fark etti. Bir sabah aynaya baktığında artık başka birini gördü. Daha sakin, daha yumuşak, daha huzurlu bir yüzdü o. Koşarak dervişin yanına geldi. Efendim dedi, artık aynada başka bir ben görüyorum. Derviş tebessüm etti. İşte dedi, gerçek yolculuk dışarıda değil, içindedir. Nefsini gören Rabbini bulur. O günden sonra genç adam artık başka bir aynaya ihtiyaç duymadı. Çünkü kalbi Allah'ın nuruyla parlayan en berrak ayna olmuştu. Ve derviş fısıldadı. Kim nefsini tanırsa Rabbini tanır. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.